Magnezyumun çok önemli bir mineral olduğunu biliyorsunuz. Magnezyum eksikliği toplumda yüzde otuzlara ulaşan bir mineral. Topraktan aldığımız ürünlerde de magnezyumdan fakir olduğu için genellikle magnezyum eksikliği çekiyoruz. Bu videomuzun konusu, peki acaba sizde magnezyum eksikliği olabilir mi? Magnezyum eksikliğinin sekiz belirtisinden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer bu sekiz belirtiden bir tanesi varsa belirtileri iyice inceleyin. Magnezyum eksikliğiniz olabilir ve takviye almanız gerekebilir. Magnezyum eksikliğinin birinci sıradaki belirtisi yorgunluk. Yorgunluk magnezyum eksikliğinin en sık belirtilerinden bir tanesidir. Bunu sadece yorgunluk hali olarak algılamayın. Halsizlik, metropol sendromu, işe gidip gelmede isteksizlik, kronik yorgunluk sendromu, yani genel olarak bir tükenmişlik, bir magnezyum eksikliği belirtisi olabilir. Çünkü magnezyum vücudu rahatlatan bir mineraldir. Magnezyum eksikliğinde ciddi yorgunluk hissedebilirsiniz. İkinci sırada ise kas ağrıları ve kas spazmları gelir. Kramplar gelir. Kas ağrıları, kemik ağrıları, kasların kramp girmesi, spordan sonra kaslarımızın ciddi bir şekilde ağrıması ya da durup dururken gece uykudan kas kramplarıyla uyanmak. Bunlar magnezyum eksikliğinin sık belirtilerinden bir tanesidir. Zaten kas krampları olduğunda genellikle ilk sırada verilen ilaçlar, takviyeler magnezyumdur. Magnezyum kas krampları ve kas ağrılarının en iyi tedavilerinden bir tanesidir. Üçüncü sırada ise uyuşmalar gelir. Magnezyum sinir iletilerinin, o nöronal iletilerin düzenini sağlar ve sinir iletilerinin verimli bir şekilde olmasını sağlar. Magnezyum eksikliğiniz varsa vücutta sinir harabiyeti meydana gelebilir ve uyuşmalarınız olabilir. Yine B on iki vitamini eksikliğinde de uyuşmalar olabilir ama magnezyum eksikliğinde de sık miktarda uyuşmayı görüyoruz. Vücutta genel bir uyuşma hali, kolunuzda, bacağınızda, yüzünüzde uyuşmalar oluyorsa sebebi magnezyum eksikliği olabilir. Dördüncü sırada ise tansiyon yüksekliği geliyor. Başka hiçbir sebep olmayabilir ve tansiyon yüksekliğinin tek sebebi magnezyum eksikliği olabilir. Çünkü magnezyum vücudu gevşeten, beyni, kasları, damarları rahatlatan bir mineraldir. Magnezyum eksikliğinde damar sertliği artabilir ve kan basıncımız yükselebilir. Yani tansiyon yüksekliğinin sebeplerinden bir tanesi de magnezyum eksikliği olabilir. Beşinci sırada ise astım ve efor intoleransı, yani eforla beraber nefes nefese kalma. Magnezyum vücudu gevşettiği gibi bronşların da gevşemesini, hava yollarındaki daralmaların çözülmesini sağlar ve astım riskini azaltır. Magnezyum eksikliğinde ise astım riski artabilir. Eğer nefes darlığı ve astım şikayetiniz varsa magnezyum eksikliği açısından kendinizi gözden geçirmenizi öneririm. Altıncı sırada ise nabız düzensizliği, nabız yükselmesi ve çarpıntı gelir. Magnezyum vücudu gevşeten mineraldir demiştik. Aynı şekilde nabız dengelenmesini de sağlar ve nabzın daha stabil kalmasını sağlar. Ama magnezyum eksikliğinde Nabız yükselmeleri olabilir ve bu magnezyum eksikliğinin tek belirtisi olabilir. Nabız düzensizliğiniz varsa lütfen magnezyum açısından diyetinizi gözden geçirin. sekizinci sırada ise baş dönmesi ve baş ağrısı geliyor. Meniere hastalığı, vertigo ve migrenin sebeplerinden bir tanesi de magnezyum eksikliği olabilir. Magnezyum beyin fonksiyonlarını düzenler ve baş dönmesi, baş ağrısı riskini azaltabilir. Eğer sıklıkla baş ağrısı çekiyor ve başınız dönüyorsa magnezyum eksikliğiniz olabilir. Son sırada ise uykuya dalamama, uykudan çabuk uyanma, yatağa yattığınızda uykunuzun gelmemesi ya da uykuya daldınız, uyudunuz, gece sık uyanma. Bunun da yine bir sebebi magnezyum eksikliği olabilir. Bakın bu belirtilerin hepsi magnezyum eksikliğinden olabilir. Ama bunların sayı olarak, semptom olarak sıklığı daha fazlaysa, yani mesela hem uyuşma, hem tansiyon yüksekliği, hem de uyuyamama gibi problem varsa sebep magnezyum eksikliği olabilir. Yani daha fazla semptom varsa risk daha fazladır. Daha fazla şikayet gelişmişse magnezyum eksikliğinizin derinliği daha fazladır. Magnezyumu biz iki türlü ölçebiliyoruz. Bir kan alıp vücudumuzda kanımızdaki hücre dışındaki magnezyumu ölçebiliyoruz ki bu bizim için genellikle değerli bir ölçüm yöntemi değildir. Çünkü magnezyum genellikle hücre içindedir. Hücre içinde, yani çoğunluğu hücre içinde bulunduğu için hücre içinde ölçülmesi daha doğrudur. Burada dokuda ya da eritrosit kan hücrelerinin içindeki magnezyum ölçülebilir. Bu da genellikle daha pahalı bir yöntemdir. Ama bu bulgular varsa magnezyum takviyeyi günde dört yüz altı yüz miligrama kadar rahatlıkla alabilirsiniz. Yani bu semptomlar varsa ben illa magnezyum seviyemi ölçtüreceğim diye düşünmeyin. Magnezyum takviyesini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer bu videodaki semptomlar varsa mutlaka doktorunuza da danışmayı ihmal etmeyin. Çünkü doktor kontrolünde olmadan hiçbir takviyeyi, hiçbir gıda takviyesini kullanmıyoruz. Magnezyum minerallerin şahıdır ve magnezyum eksikliği önemlidir. Hoşça kalın.